Soğan zarı gibi dışta dönen faylar var ama ana dönme hattı altı Şubat depremi olduğu için altılık bir depremi geçmezdi.
Önce İstanbul, ardından Datça, şimdi de Konya. Peki bu depremlerin birbiriyle bağlantısı var mı? Deprem uzmanı Şener Üşümezsoy'a soralım.
Büyük bir deprem orası için ama altılık bir depremi geçmez orada olacak potansiyel. Neredeyse bin dokuz yüz on ikiden beri. Datça'daki hikaye ise Girit'in batısında Rodos çukuruna doğru gelen bir ada var. Onun güneyinde makaslama zonları var. Orada oluşan bir deprem. İstanbul farklı bir olay. Bu Anadolu'da da altı Şubat depreminde kırılan fay hattını bir yay çiziyor. Nereden başlıyor? Antakya'dan başlıyor. Maraş'a geliyor.
Hı hı.
Maraş'tan Malatya'ya gidiyor. İkincisi Elbistan'dan başlıyor. Malatya'dan Göksu'ya giriyor. Onun bir üstünde Gürün'den Kozan'a doğru giden bir hat var. Onların kuzeyinde Tural fay hattı Sivas, Kayseri'ye doğru geliyor. bin dokuz yüz otuz dokuzda kırılan Kuzey Anadolu fayının en uzun kolunun devamı batıya doğru Çorum ve Ezine Pazarı orada bir üç nokta dokuzluk oldu. Ama ana dönme hattı altı Şubat depremi olduğu için dış donlara doğru azalarak stres yüklemiş. bin dokuz yüz otuz dokuzdaki depremin yüklediği stresler de olabilir bu Ezine Pazarı ve Çorum'da. Ama bu bahsettiğimiz dengenin bozulması, soğan zarı gibi dışta dönen faylar var.
Hepimize tekrardan geçmiş olsun.